Abi merhabalar. Ee, Türkiye bir seçim yaptı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hak ettiğini kazanır inşallah diyeceğim. Ülke. Siyasi olarak demiyorum.
İkinci tura kaldı Cumhurbaşkanlığı seçimi. Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aa, öyle bir şey bekliyordum zaten. Ee, çünkü insanlar bilimsel olarak bir şeye bakmıyor. O yüzden yani yorum yapılacak bir şey yok. Her şey ortada derler ya. Aynen o şekilde yani.
Peki Millet İttifakı'nın bir başarısız sonucu var ortada. Kendilerini bu konuda sorgulamaları
Şöyle söyleyeceğim. Başarılı başarısız e, yönetenlerin ya da siyasi olarak bir yerde olanların başarılı başarısız olması zerre kadar umurumda değil. Başarısız olan ve ucu kötü olup ucu millete dokunan, e, zararda olan her zaman millet oluyor. O yüzden yani başarılı başarısız gibi bir sonuç değil de milletin zararına olan bir durum oldu şu anda bana sorarsanız. İkinci tura kalması ekstradan bir masrafa sebep oldu mu? Oldu. E, millet hala deprem bölgesinde açıkta duruyor mu? Duruyor. E, kim kazandı o zaman? Ben bu açıdan bakıyorum. Siyasi kısmı zerre kadar umurumda değil. Güzel yönetiliyor muyuz? Hayır. Beni yöneten kişinin benden çok şey bildiğin, bilmesini isterim. Yani parti e, mensubu olarak da, devlet yöneticisi olarak söylemiyorum. Bu yanlış anlaşılmasın. Yani herhangi bir işte bile benim başımdaysa eğer, müdürümse, yöneticimse benden fazla şey bilecek. Ama ben bunu göremediğim için yani yorum yapamıyorum yazık ki.
değişmesi gerekiyor mu bazı şeylerin?
Ya insanların değişmesi gerekiyor.
Değişeceğinden umudunuz var mı?
Valla açıkça söyleyeyim mi? Öğretmenlik de yapıyorum. Ee, veliler çocuklarını güzel şekilde yetiştirmediği sürece çok zor. Yani soru sormayı öğretmeleri gerekiyor korkmadan. Neden demeleri gerekiyor herkesin. Yani direkt neden demesi gerekiyor insanların ama diyemiyor yazık ki. Yani korkmaması gerekiyor. Yani neresinden bakarsanız bakın, dini olarak da bakılsa, işte milli olarak da bakılsa sorulabiliyordu. Bundan çekinmemeleri gerekiyor insanların. <laughs> Önceden eğitim öğretim vardı. Hatırlıyorsunuzdur. Neydi? Eğitim öğretim dönemi derdik. Artık ne var? Öğretim var sadece. İstediğiniz çocuğa soru sorun. Şıklar ne? Şık sunmazsanız eğer yorum yapamıyor. Bu çok kötü bir şey.
Ve şu açıdan da kötü olduk. Önceden din kültürü ve ahlak bilgisi vardı. Artık sadece din dersi var. Ahlak ve kültür kısmı yok. Kaybettiğimiz şeyler bunlar. Siyasi kısımdan önce bunlara bakmamız gerekiyor aslında bizim.
Ortada bir çürüme mi var sizce?
Ha, çürüme değil, alışkanlık. Herkesin kolayına gelen şey.
O zaman şöyle de bir şey var mı acaba hocam? Yani riyakarlık ve münafıklık zirve yapmış durumda mı acaba?
Falan neresinden bakarsanız bakın. Yani herkes işine geldiği gibi davranıyor. Buna ister riyakarlık deyin, ister yağcılık deyin, ister alışkanlık deyin. Yanlış olan bir şeyler var mı? Var. Herkes görüyor bunu. Bunun S M ile siyasi e, bir taraf olmayla, takım tutma gibi birini desteklemeyle ilgisi yok. Soru soracağız. Millet için, vatanın için, kendin için, geleceğin için iyi olan şeyi yapacaksın, yapmaya çalışacaksın. Elinden en güzel gelen şeyi yapacaksın. Öyle güzel bir şeyler olur inşallah diyeceğim ama
Umudunuz var mı?
ama inşallah diyelim. Yani umut var mı? Yani var dersem yalan olur.
yirmi sekiz Mayıs'ta e, Cumhurbaşkanı'nın ikinci turu gerçekleşecek.
Evet.
Sandıklara sahip çıkalım. Millet İttifakı'nı da e, şey yaptı, eleştirdi. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi kardeşim yirmi yıldır Türkiye'mizi sevgili Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yönetiyor. Bana sorarsan ben sıkıntım yok. Yok vatanı parçalayıcı, yok Kürt devleti kurdurucu, yok bilmem ne yapıcılar. Yani böyle şeylere gerek yok. Yalnız, yalnız ben Atatürkçü bir adamım. Mustafa Kemalciyim. Ama bu arada sevgili Cumhurbaşkanımın da yabana atmamak lazım. Benim kızım vuruldu. Benim kızıma Allah razı olsun. Hala de ilgileniyorlar. Bakınız, iyilik yapmak güzel bir şeydir. Ama bu ülkemize, bu vatanımıza kim hayırlısı ise o gelsin. Ben demiyorum illa Kılıçdaroğlu gelsin, illa sevgili Cumhurbaşkanım gelsin. Bak vatanımızın huzuru, rahatı, vatanımızın, bak tekrar söylüyorum, huzur ve rahatımız için kim hayırlıysa o gelsin.
İkinci e, tura kaldık. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Ülkemizi e, hangi parti düzlüğe çıkartacaksa, hangisi hakkımızda hayırlı olacaksa o gelsin. Bundan
Zaten şu anda e, şunu söyleyeyim, AK Parti biliyorsunuz e, önde zaten. Bir tek Cumhurbaşkanlığı seçimi kaldı. O da ikinci tura. İkinci turda nasıl bir tablo ortaya çıkar sizce?
Bence AK Parti kazanacak yine.
Her zamankinden farklı bir tablo olmayacak bence.
Evet.
Aynı tablo ortaya çıkacak.
Liderimiz belli. Yine aynı olacak.
Sayın Cumhurbaşkanı bugün yaptığı konuşmada Millet İttifakı'nı eleştirdi. Sandıklara sahip çıkacağız. Bu adamlar yine sandıklara çökebilir ifadelerini kullandı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Doğru, haklı. Yani e, Ülkemizi ele geçirmek için her şeyi yaparlar. O kadar diyorum.
Merhabalar. Ee, bir seçim yaptı Türkiye. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hayırlı olsun diyelim. Vatandaşın tercihi o yöndeymiş. Bize düşen de saygı düşmektir.
Sizin tercihiniz ne oldu?
Ee, istediğimiz gibi olmadı netice yani.
Yani siz belli ki <laughs> karşı taraftaydınız. İkinci tura kaldı Cumhurbaşkanlığı seçimi.
Biz gene üzerimize düşeni yaparız. Yine hayırlısını temenni ediyoruz.
Nasıl bir sonuç çıkar?
Ben şimdi abi konuşmak istemiyorum <laughs> yani. Diyor Ömer Hayyam çok güzel.
Umudunuz var mı?
Yok abi ya.
Ömer Hayyam dediniz.
Ömer Hayyam diyor e, celladına aşık olmuşsa bir millet ister çan, ister ezan dinlet ister çan. İtiraz etmiyorsa sürü gibi illet müstehaktır ona her türlü zillet der.
Ablacığım merhabalar. Türkiye bir seçim yaptı. Nasıl değerlendiriyorsun?
Kötü.
Niçin abla?
Daha nesi olsun ki gene geldi başımıza azıcık. Gerçi ikinci tura kaldık ama hayırlısı Allah'tan artık.
Niye kötü abla? Yani yönetemeyecek mi? Siz zaten yirmi bir yıldır iktidarda.
Şimdiye kadar gördük yönettiğini. Onun için istemiyoruz yani.
İkinci turdan ümidiniz var mı?
Kısmet. Bir şey diyemiyorum. Teyzeye sor bak.
E seçimi soruyoruz teyzeciğim. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi vatanımız, milletimiz için hayırlı olsun. Hangisi gelirse bizim için hayırlısı olsun. Ne
İkinci tura kaldı seçim. Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kaldı. Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
hakkımızda hayırlısı neyse o.
Ne olur, nasıl bir tablo çıkar teyze?
Vallahi
İki kişi var zaten.
Yüzde altmış, yüzde altmış Tayyip.
yüzde altmış
Yüzde altmış, yüzde yetmişleri bekliyoruz inşallah.
İnşallah.
P K K'ya verecek toprağımız yok bizim.
Peki şimdi bak bunu sormadım. Sana ben kavga edeceğim.
Etme, etme kavga yap.
Kavga değil, güzel fikrini
Kavga etme.
Niye kavga edeceğiz?
söyle.
Kavga etme.
Kavga etme, fikrini söyle.
Peki. Tamam. Hüdapar ne?
Hüdapar'ın kaç tane asker öldürdü, kaç tane polis öldürdü, haberin var mı onun?
Kim kim? İşte Hüdapar ne?
Onlar gösterdiler mi?
Sen onu söyle bana.
Ha? Bak bak. Hiçbir şey yok.
Hüdapar ne?
Hiçbir şey yok.
E, onun için mi o görüyoruz da bayrağı kabul etmiyor, bilmem kabul etmiyor, bilmem ne diyor Hüdapar.
Hayır, hiçbir şey yok. Hangisi, öteki neyi kabul ediyor? Ötekinin kabul ettiklerini söyle bana.
Onları kusura bakmayın.
Kaç, Türkiye kaç eyalete bölünecek, ondan haberiniz var mı?
Bundan kaç ele ettik, satılmadık yer kalmadı.
Nerede kaldı? Nereye sattı?
Nereye satmadı ki?
E sen, ne, sen
Biz kaldı.
O zaman
nerelisin?
Bir
beraber misiniz satarken?
Olur mu öyle şey?
Kim kandırıyor millete?
Siz, siz, bana bak, siz hiç konuştunuz havaya yani.
Neden? Niye?
Abi bu adamdan iyisi yok. Kusura bakma. Biz hastanelerde rehin alıyorduk zamanda hasta çıkartıyorduk. Ben kusura bakma yani.
Dayanamıyorum.
Dayanacaksın abla. Dayanmak zorundasın.
Dayanamıyorum işte. Değilim işte, dayanamıyorum.
Dayanmak zorundasın. Sabretmek zorundasın. Kimseye hakaret etme abla. Gerek yok.
Hakaret, hakaret etmiyorum canım.
Etme. Kavga da etme. Hiç gerek yok.
Hakaret etmiyorum ki. Kabul etmiyor.
Tamam ama bak kavga ettim deyince kendini de şey yapıyorsun. Strese sokuyorsun. Hiç...
ak Parti alır diye düşünüyoruz. Hayırlısı olur.
Bundan sonra yani Türkiye e, Cumhurbaşkanı ikinci defa seçerse nasıl bir e, süreç bekliyor Türkiye'yi?
Bence daha iyi bir süreç bekliyor. Ee, onlar da biraz E, görmüşlerdir yani durumun böyle olduğunun farkındadırlar. Ama e, bence Türkiye için daha iyi olacak. E, iki bin yirmi üçte yapacaklarını inşallah yapacak. Daha güzel şeyler bekliyor diye düşünüyorum. Öyle oldu. Ben deprem bölgesinde görev yaptım. on beş gün Hatay'da görev yaptım. Gerçekten devlet her yerde var yani. Buna emin olun. Yani e, sen, ne diyeyim yani, sana oy ver, verme, vermedi diye sen ayırdım yapamazsın burada. Ki e, devlet orada vardı yani, bütün benliğiyle herkes vardı. Bir devlet değil, herkes e, bir devlet olarak herkes vardı yani orada. Ki güzel şeyler de yaptı. Ben eminim e, daha güzel şeyler de olacak. Söz verdiği şeylerin hepsini zamanında teslim edeceğinden de eminim yani.
Türkiye bir seçim yaptı.
Evet.
Ee, AK Parti Cumhur İttifakı yine birinci çıktı. Millet İttifakı'nda bir hüsran söz konusu. Nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi abi nasıl diyeyim? Benim oyum C H P'den yana. E İnşallah o kazanır. İkimiz de aynı.
Sen kardeş?
Abi AK Parti e, yani daha çok en çok en iyi kim yönetecekse olsun yani. Ya AK Parti abi.
Sen kime oy verdin? Siz C H P'ye verdiniz.
Aynen abi.
İkinci turda nasıl bir sonuç çıkar?
Abi şimdi bu Sinan çıkmış. Şimdi C H P'nin taraftarı olacak o da yüzde yüz C H P alacak gibime geliyor.
İkinci turda.
Aynen.
Siz kardeş?
Valla C H P kazansın abi bana göre. Ama kazanacak yine de yani.
Musun AK Parti'nin yönetiminden?
Abi memnunum tabii. Biraz ekonomik yönünden falan bir, ya çoğunlukla öyle. Ya orası öyle abi ama bana göre abi benim düşünüme göre yani başkası yönetemez gibi geliyor.
Yönetir ya. yirmi senedir aynı iktidarda.
Nasıl?
Ne? Kimseye abi şans tanımamışlar ki. Koltuğa yapışmışlar. Kimseye hak tanımıyorlar, bir şey yapmıyorlar.
Kötüye gidiyor ortalık, daha da çok kötüye gitmesini kimse, kimse istemez yani.
Ama bu ikinci seçimde yani büyük olaylar çıkacak abi.
Niçin?
Abi adam oy çalıyor. Videolar falan var. Yani sabahtan akşama kadar, hatta oy sabaha ben Instagram'da dolaşıyordum. Akşama kadar adamlar sadece AK Parti'ye basıyorlar. Videolar da çıktı zaten.
Türkiye bir seçim yaptı.
Merhabalar, sağ olun.
Sayın Cumhurbaşkanı yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak olan ikinci turda kazanacaklarını, sandıklara sahip çıkmamız gerektiğini, sahip çıkılması gerektiğini söyledi.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi önemli olan e, kazanmaları değil, önemli olan şu halkın e, isteklerine cevap vermeleridir. Bugün bir soğanın yirmi lira yirmi beş lira olması, bugün bir ev kirasının sekiz lira, bak ben kendim şu an oturuyorum, kiralık ev arıyorum ve dokuz liraya sekiz liraya ev bulamıyorum. Yani bir asgari ücret sekiz buçuk olup da bir kiralık evin sekiz lira dokuz lira olması bir mantık işi değil. Bugün yani gerçekten durumlar perişan. İki tarafın da sadece seçime odaklı değil, halka odaklı bir siyaset yapmaları lazım. Halka odaklı siyaset olmadığı sürece elli defa da ikisi seçilse halkın yararına bir sonuç çıkacağını inanmıyorum.
Türkiye bir seçim yaptı. Ee, nasıl değerlendiriyorsun?
Değerlendirecek bir şey yok bence.
Ni- Niçin?
Yani istediğimiz kişi kazanmadığı için olabilir.
Peki kimi istiyordunuz?
Tayyip Erdoğan tabii ki de.
Sonuç itibariyle AK Parti milletvekilliğinde e, parlamentoda birinci oldu.
Evet.
E, Recep Tayyip Erdoğan da ikinci tura kaldı. dört puanla önde gidiyor.
Evet.
Niçin? Ümidiniz yok mu ikinci turda?
Ümidimiz var sonuna kadar. Ve bırakmayacağız.